Efendim, bilgilendirmeyi sürdürüyoruz. Bu bilgilendirmenin amacı sağlıkla ilgili durum değil. Zira sağlıkla ilgili önlemler yeterince alındı. Mevcut hasta sayısında önemli bir değişiklik halihazırda yok. Siz evde kaldığınız sürece de güvenli ortamda olacaksınız. Ancak mevcut olağanüstü durumun kuşkusuz bir takım etkileri oluyor. Bu etkilerin bir kısmından biz de nasibimizi alıyoruz. Bunlar gerek videolara eleştiri olarak, gerekse etraftaki eylemler olarak bize yansıyor. Ama şunu biliniz, kesinlikle kırgın değiliz. Bu kırılmama olayı bizim kendi bünyemize mahsus olan bir durum efendim. Bugüne kadar çok fazla istenmeden kırılma söz konusu oldu. Her seferinde ne olur dedik içimizden, ne olur bir şey olmasın. Ve olmadı. Dolayısıyla sizin söyleyeceğiniz eğer kötü sözler, sizin yansıtacağınız herhangi bir eylem varsa bizim için herhangi bir sorun oluşturmuyor. Bunu bilmenizi istiyoruz. Ve inanınız şu kadar bile olsa bir kırgınlık söz konusu olmayacak. Ancak birbirinize karşı olan tavırlarınızda değişikliği ister istemez gözlemliyoruz. Bu videonun konusu özellikle bu tavır değişikliği. Çünkü insanlar görmedikleri, bilmedikleri bir şeyin etkisi altına girdiğini düşündüler. Bu kısmen doğrulandı ama beklenilen tabloda gerçekleşmese bile ağır bir panik ve ağır bir korku halini ortaya çıkarttı. Hafta sonu bir şekilde dışarıya çıkması mümkün olmayanlar için yardımda bulunmaya çalışıyoruz. Alışveriş, ufak tefek şeyler. Ne oluyor bile? Markette kasiyerler birbirleriyle kavga ediyorlar. Konu ne? Konu öğlen yemeğinde ısmarlanan şeyin yanlış olması. Yani pide istemiş ama yerine çorba gelmiş ya da çorba istemiş ama yerine döner gelmiş. Bu inanınız birbirlerini ileri derecede kıracakları bir tablonun zeminini hazırlıyor. Zaten bizim korktuğumuz, çekindiğimiz, her zaman dile getirdiğimiz mevzu bu. Sağlık sistemi önlemlerini aldı ve bu önlemleri sonuna kadar uyguluyor. Bugün insanlar bize dezenfektan getirdi. Bu güzel bir şey. Niye? Çünkü ihtiyacımız olduğunu düşündüler ve bireysel olarak yardımda bulunmak istediler. Bu da çok güzel bir şey. Siz de lütfen çevrenizle gerektiği gibi yardımlaşmayı sakın ertelemeyin efendim. Bu psikolojik tablo insanların tavırlarına da yansıyacak. Yani baktığınızda mesela yoldan geçen birilerini görüyorsanız, altınızda araba varsa sakın onların bundan 10 gün önce, 20 gün önce gibi davranacaklarını düşünmeyin. Siz temkinli olmak zorundasınız.
Bir yerden bir yere erişmeye çalışıyoruz. Taksici korna çalarak diğerlerini uyarmaya çalışıyor ama duymuyorlar. Duymamaları da son derece makul efendim. Çünkü panik halinde insanların da davranışlarında değişiklik meydana geliyor. Bu davranışlar, değişiklikler onların eskisi kadar ihtiyatlı olmamalarına da neden olabilir. Yani bir yandan kafalarında bir hastalık korkusu varken algılamakta zorlanabiliyorlar. O yüzden diyoruz ki lütfen birbirlerinize karşı daha hassas, daha narin, daha bir şekilde duyarlı davranınız. Tablo öyle ya da böyle küreseldir, şudur budur. Bunun inanınız bir emniyeti artık kalmadı. Bununla ilgili ilaç geliştirirler, aşı geliştirirler. Bunun da bir emniyeti kalmadı. Çünkü şu an içinde bulunduğumuz sistem bir değişiklik paniği içerisinde. Onlar da panik içerisinde. Onları da anlıyoruz. Ama bu insanların davranışlarına yansırsa o zaman ileride doldurulması mümkün olmayan boşluklara neden olacaktır. Baktığınızda dünya artık çok büyük değil. Çok uzak mesafelere bir videoyla da erişebiliyorsunuz. Bir süreden beri sözler çarpıtıldığı için medya kanallarının isteklerini maalesef yerine getiremiyoruz. Çünkü siz bir şey söylüyorsunuz, özellikle beyanat ya da ses olarak verilenler haberleştirilerek bambaşka şekilde ortaya çıkabiliyor. O nedenle tek kaynak olarak bu videoları kullanmak zorundayız. Lütfen anlayışla karşılayın. Katıldığımız genel programlarda ise zaten yapılanların yeterli olduğu ya da insanların aydınlatılması için basit bilgiler, yani bunun mesela kağıtla, gazeteyle vesaireyle bulaşılmayacağına dair. Mesela market alışverişiyle bir kere dokunulduğu için öncesinde olası bir virüsün olmayacağına dair ki bunlar da bilim kurulu tarafından doğrulanıyor efendim. Bizim bu videolarla mevcut bilimsel otoriteye ya da yönetim biçimine karşı bir şeyimiz zaten yok. Bunu anlatmak istiyoruz ama anlaşılması zor oluyor. Ama bir yandan da şunu söylüyoruz. Bu değişiklikle ilgili durumdan haberdarız. Biz bunu sadece gözlemliyoruz, izliyoruz. İstediğimizde sadece insanlara panik olmamak konusunda bir takım bilgileri verip telkinde bulunmak. Zira yardımlaşarak, zira yaşlılar dışarı çıkmayacaksa eğer onların ihtiyaçlarını tedarik ederek ya da dışarıda olanları da eğer uygun değilse lisan-ı münasiple uyararak zaten siz sorunun çözülmesine kendi kendinize de katkı vereceksiniz. Ama olumsuzluklar olursa, birbirinizi kırarsanız ileride bu hastalık durumu geçtiğinde de kötü bir hafızayla çıkacaksınız. Bunun olmasını istemiyoruz. O nedenle eğer bir eleştiriniz, eğer bir içinizde tuttuğunuz kötü şey, nefret, öfke, korku ne varsa videoların altına yazabilirsiniz. Bizim için hiç sorun değil efendim.
Bugüne kadar yaptıklarınızın içinde kırdığını düşündükleriniz ya da bilerek yaptığınız ya da yapmak zorunda kaldığınız. Çünkü eylemlerde görülebiliyor. Bir bakıyorsunuz aslında mahcup, aslında yapmak istemiyor ama yapması da gerekiyor, bir şekilde söylenmiş. İnanınız bunlar için en ufak bir içimizde üzüntü yok. Bunu biliniz efendim. Biz insanların daha iyi bir gelecekte bir araya geleceklerine zaten başından beri inanıyoruz. Videoları sürdürmemizin amacı da bunun olacağını görmek. Siz birbirinizi sevin, birbirinizi kollayın, birbirinizi gerekirse münasip bir dille uyarın ama sakın sakın siz olun, birbirinize nefret, öfke, korku kusmayın efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Videoları sürdüreceğiz. Daha güzel günlerde zaten birlikte olacağız ve belki sıklığını bile artırabiliriz.